Motivasyon zamanına hoş geldiniz. Birkaç konuşma dinlemeye hazır mısınız?
Evet, oley, evet.
Geleceğin liderleri başarıya ne kadar da aç ve ben onlara başarının nasıl elde edileceğini öğreteceğim.
Her cümlede en az iki kez şirketimizden bahsetmeyi unut.
Aa, merak etme. İlham verici konuşmamda, ilham verici teknoloji maceramızdan da bahsedeceğim.
Şimdi alkışlarınız Tom Ben girişimlerinden Tom'a gelsin.
<clears throat> Teşekkür ederim. Bugün yapacağım konuşmamın ismi Başarıya Giden Yol, İşin Sırrı.
Ne güzel konuşuyor.
Marul, patates, salatalık, brokoli, bebek patates. Konuşmam çok güzel oldu Angela.
Harika. Benim için markete gider misin? Anladın mı?
Kereviz, turp. Bakın, lahana kabak soya sütü. Teşekkürler, elveda. Ha?
İşte bu. İşte bu. Evet, harika. Bayıldık. Bayıldık. Çok sevdik. Evet. Evet. Muhteşemdi.
Orada ne oldu? Yiyeceklerden bahsedip durdun.
Ama beğendiler. Belki de yiyecekleri listeleme şeklimi önemli buldular.
Ne?
Tom, patatesimi imzalar mısın lütfen?
Evet.
Evet.
Hı?
Konuşman nasıl geçti?
Hey, sen şu yeni yemek filozofusun. Söylesene, arabamızı satıp hayalimdeki piyano dükkanını açalım mı?
Tek diyebileceğim çilekli smoothie bahçe salatası.
Tabii ki, teşekkürler, çok anlamlı.
Rica ederim.
Herkes geri çekilsin. Ustaya yemek listesi yapacak alan bırakın.
Dondurma, cips, çubuk kraker diyeceklerim bu kadar. Bunun içindeki anlamı keşfetmek size kalmış.
Çubuk kraker çok doğru. Evet.
Teşekkür ederiz.
Onu bana ver.
Merhaba çocuklarım. Yeni kitabımı almaya mı geldiniz? İsmi Brüksel Lahanası Kereviz Turp.
Bir kitap yazacak vakti. Ah, anladım. Sebze listesi işte.
Evet, ben sebze listeleyerek tomoloji kuruyorum. Sonra da listedeki anlamı siz buluyorsunuz. Tomcularsa buna bayılıyorlar.
Tomcu da ne demek?
Tomcu, Bilge Tom'un müritlerine verilen isim. Muz, cupcake ve yayla muzu ilkesine riayet ediyoruz.
Ha! Bana daha çok bu palavra ilkesi gibi geldi. Evet, bu iş kontrolden çıkıyor. Alışveriş listesi sayıp duruyorsun.
Evet, insanlara yardım ediyorum.
Ver şunu şapşal.
Ha?
Beyni yıkanmış yiyecek delilerin kontrolden çıktı.
Ne? Bir yanlışlık olmalı. Tomcular barışçıl bir gruptur.
Hadi acele edin.
Bu herkesin iyiliği için.
Hı?
Olamaz.
Kötü haber. Kötü haber uygulamama göre tüm şehirde durum böyleymiş.
Her şeyi aldılar. Elimde bir tek bu tepsideki kırıntılar kaldı. Ah!
Bugün kraker yok. Tomcular her şeyimi alıp gitti.
Tamam, bu iş çok ileri gitti. İlham kaynağını kurutma vakti geldi.
Harika. Kesinlikle harika.
Merhaba ilham verdiğim insanlar. Tamam, görünüşe bakılırsa bazılarınız benim bilgeliğime biraz fazla yoğunlaşmış durumda.
Evet, yoğunlaştık.
Sen de mi Hank? Bakın olay şu. Benim bilgeliğim gerçek bilgelik değil. Yani o aslında sadece alışveriş listesi.
Ha?
Bakın sizi anlıyorum. Bu saçma bir durum. Ama lütfen evinize gidin ve bir de çaldığınız o yiyecekleri geri götürün.
Ha, ne diyor?
Çünkü onlar sizin değil, tamam mı? Teşekkür ederim.
Ama senin konuşman hayatlarımızı değiştirmişti.
Biliyorum ama tekrar söyleyeceğim. O sadece bir alışveriş listesiydi. Bir anlamı yok.
<gasps> Liderimiz yolunu kaybetmiş. Yiyeceklerin iyileştirici gücüne ihtiyacı var.
Evet, yürüyelim. Gel buraya. Bizden kaçamazsın.
Olanı alacağız.
Aa, hey, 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 hayır, hayır, hayır,
Bir şey yapmalıyız. O yiyecek delileri çığırından çıktı.
Ta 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 ta. Vay vay vay. Burada birkaç bezelye tanesi kalmış.
Hank, bize yardım et.
Hayır.
Hadi ama çocuklar.
Ah, evet.
Artık istemesem de ben Tomcuların lideriyim ve lideriniz olarak size beni bırakmanızı emrediyorum.
Galeta turşu fıstık ezmesi.
Ha, bunun anlamını bilmiyorum.
Oo, ama ben biliyorum. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Seni kilit altına alacağız ve seni artık ben temsil edeceğim.
Uh-oh.
O deliler Tom'a zarar vermeden buradan kurtulmalıyız. Ne yapacağız?
Nasıl gidiyor?
Hank, kaybol! Sen artık kötü birisin.
Bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. Tom'un konuşması ilham verici gelmişti. Soğanlar, havuçlar falan.
Hank, Tom alışveriş listemi okuyordu.
Evet ama çok etkileyiciydi. Belki de sadece acıkmıştım.
Konuşmayı unut, tamam mı Hank? Buradan çıkmalıyız. Yardım edebilir misin?
Deneyebilirim.
Hank, ne yapıyorsun?
Evet, işte bu.
Hank, artık durabilirsin.
Ha?
Hadi Tom'u kurtaralım.
Bekle, hayır dur.
<laughs>
Ah, sizi gördüğüme çok sevindim. Burada çürüyeceğimi sandım.
Seni buradan kurtaracağız.
Ah! O çürük yumurtalar Tom'u kurtarmaya çalışıyor. Onları durdurun.
Çabuk, daha hızlı.
Hadi.
Buraya kaçamazsınız bizden.
Yakalayın.
Ne? Hayır.
O duvara tırmanmalıyız. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi tırmanın, tırmanın.
Durdurun onu.
Hayır. Ah, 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 ah. Ah. Özür dilerim. O sahte konuşmayı hiç yapmamalıydım.
Evet ama faydası olacaksa garajda asıl konuşmanı buldum. Gerçi ister misin bilmiyorum. İlham vermeyi bırakmış olabilirsin.
Belki bırakmamışımdır. Hey! Onları bırakın. Yaptığım bir konuşmadan ilham aldınız. Peki ya elimde daha iyi bir konuşma varsa? Başarıya giden yol, işin sırrı.
Ha, tamam, bu bilgeliği dinleyelim. Ama çabuk, saldırmamız gerekenler var.
<clears throat> Başarıya giden yol. Yazan Tom, ben girişimlerinden Tom. Oldu mu ben? Başarının birkaç sırrı vardır. Birincisi fırsatları değerlendirmekte yatar. Beşincisi ise asla pes etmemektir. Pes ederseniz asla hayalinizi gerçekleştiremezsiniz. Buranın altını o yüzden çizmişim. Dokuzuncu sır, kendi geminizin kaptanı sizsiniz. O gemi her nereye giderse gitsin. Teşekkür ederim.
Bu mu yani? Yaptığımız her şeyden şüphe duymaya başladım artık.
Kartlarına bile yazılan
İnanamıyorum.
Durun, durun, durun. Tom'a ihtiyacımız yok.
Bu adamın laflarına niye uydu ki?
Yeni lideriniz ben olacağım.
Hadi millet evimize gidelim artık.
Ah, pesto, sosis, portakal suyu. Ah, hayır.
Sanırım konuşmamı sevmediler. Ama siz beğendiniz değil mi?
Hadi
Ah, hadi ama o konuşma yeni bir hareket başlatabilirdi. Yani sonuncu sırrı duyduğunuz gemiyle ilgili olanı.
Tamam, başardın Tom.
Sırrı öğrendiniz çünkü geminin kaptanı sizsiniz.
Evet, gemiyle ilgili sır.
Sadece denizle sınırlı değil. İsterseniz uzay gemisi de olabilir.